Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bir sürpriz olacak dedik. Hani biz Tab Gıda'dan bekliyorduk aslında, pazartesiye sarkmayacak halka arz sonuçları demiştik. Vera Konsept'in halka arz sonuçları açıklandı arkadaşlar. Hani beklendiği gibi oldu diyebiliriz. Toplamda 3 milyon 878 bin kişi başvuru yapmış, talepte bulunmuş. Kişi başı sadece ama sadece 10 lot dağıtım olmuş arkadaşlar. 157 TL'lik. Gerçekten beklendiği gibi oldu. Hani biz hep diyorduk ya, ya ben 1000 liralık başvuru yaparım, fazlası düşerse alırım diye. Fazlası düşmedi arkadaşlar. Yatırımcı başına 9-10 adet dağıtım oldu. Diyeceksiniz ki ya işte 9 tane dağıtılanla 10 tane dağıtılan arasında ne fark var? Çok fark var arkadaşlar. Aracı kurum farkı olabiliyor. İlk başvuranlar oluyor. Sabah saatlerinde, erken saatlerde başvuranlar oluyor. Ona göre dağıtım farklı olabiliyor. Yurt içi bireysele %70'ti. Yurt içi kurumsala %20 idi. Yurt dışı kurumsala %10 dağıtım oldu arkadaşlar. Bakalım. Solakolu da paylaşmış. Bakın aynı şekilde 3 milyon 878 bin. Türkiye nüfusunun şu anda %4.61'i Vera GYO, Vera Konsept GYO ortağı olmuş durumda diyor. Daha önce de hani hatırlarsınız 4 milyon 200 bin katılım olmuştu önceki halka arzlarımıza. Orada da %5'ten fazlası, Türkiye nüfusunun %5'ten fazlası halka arz ortağı olmuştu demiştik. Yine aynı şekilde %4.61 gerçekten yüksek bir rakam arkadaşlar. Halka arz haberde de paylaşılmış 3 milyon 878 bin. Bakalım ne zaman işleme başlayacak? Bakalım bu hafta içinde BIST 100 endeksinin düşüşü devam edecek de halka arz hisselerindeki yeşillenmeler bizi memnun etmeye devam edebilecek mi? Biz onun aslında takibindeyiz. Biz aslında halka arz hisselerinde bir nebze olsun psikolojimizi sağlam tutuyor. BIST 100'ün kırmızılıklarını gördüğümüzde halka arz hisselerinin sağlam duruşu, en azından küçük yatırımcının satmakta hevesli olmayışı bizi memnun ediyor, ümitlendiriyor. Bakalım arkadaşlar, belli mi olur bugün yarın? Bugün belki de daha saat erken, saat 9. Belki de Tab Gıda'nın da halka arz sonuçları açıklanacak. Belki de yarın Tab Gıda'nın halka arz sonuçlarıyla alakalı ne demiştik? Konsorsiyum liderinin iade paraları göndermesiyle aslında kaç lot düştüğünü, kaç lot dağıtım olduğunu anlayabiliyoruz bir nebze. Ama geldiğimiz noktada Vera Konsept'in halka arz sonuçları direkt olarak açıklanmış. Öyle konsorsiyum liderinin iade etmesiyle değil. Kişi başı 9-10 lot dağıtım olmuş. 158 TL, 150 TL'lik bir dağıtım olmuş arkadaşlar. 3 milyon 878 bin kişi katılmış. Hayırlı olsun diyelim. Umuyoruz güzel tavanlar bizi bekler. Biz buradayız. Görüşeceğiz tekrar.